Holy crap!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Miss Fortune oynuyoruz yüksek elo'da. Karşımızda Jhin Malphite var. Zorlu bir koridor değil aslında. Yeterince dövebiliyoruz. Çünkü Lux cidden güzel bir AD support. ADC diyecektim. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bu şekilde adamları dövmeye devam edelim. Şu sektirmeyi yapıyorum ya. Hadi Lux bir Q tuttur, keselim şunları be. Sek oğlum. Tüm lane'lerimiz itiyor, güzel. Jungle bize gelmez diye düşünüyorum şu an. Hem gelse bile Lee Sin yakın. Şunları dövelim biraz. Of, boş hasar yedik. İyi iyi, güzel sekti. Güzel başladık ya. Bu oyunu alabileceğimizi düşünüyorum. Tek bir ADC üzerinden şey yapmak istemiyorum size. Ondan farklı farklı ADC'ler oynuyorum. Lux bana can almam için talimat verdi. Hemen uygulayalım. Lee Sin'imiz agresif oynuyor. Onu orada görürlerse sıkıntı. İyi, bot lane görmemiş. Sekmedi lan. Aha. Bitkinlik yedik ya. Ne var ne? Gel. Yat aşağı. Onu da keser miyiz? Güzel. Al sıçranı aynen. Güzel başladık. Bir kill bir asist. İyi başladık. Ebedi'yi bitirebilsek güzel olacak da bitmez ya. Daha 500 gold var. Hemen base'imizi atalım şuraya gidip. Ebedi ile başlıyorum ben. Çünkü Ebedi'yi yani sektirdiğimde daha çok vuruyor böyle. Ebedi Yomu şeklinde devam edeceğim. Genellikle bu şekilde build yapıyorum. Atsana lan Yasuo ultini. Ulti atsa çok güzel olacaktı. Ama Lee Sin keser onu ya. Çık bir de oradan baba. İyi hayvana iyi kaçırdı. Kaçtın kaçtın. Kaçamadı lan, sıçrattı. Ölmeyin lan. Lan ben nereye gidiyorum? Aha ölmediler. Nice. Lee Sin oynuyor ya bu oyunu.
Şu üst elo maçlarını çok seviyorum ya. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şu an lane çok güzel bir konumda. Burada tutmaya çalışalım şöyle. Aynen tutmaya çalıştık. Almamak için zor duruyorum minyonları. İlla totemi çalıya atmak zorunda değilsiniz. Oraya attığım totem sayesinde adamı ta ejder önüne kadar görebilirim. Aha. Keseriz lan. Yat aşağı. Sen de yat. Ulti atmayayım ya. Alev ejder çıktı. Dönüp ejder alalım. Yok, Lee Sin almak istemiyor galiba. Neyse, güzel güzel bird. Yakaladı mı bizim çocuk? Yok. Şimdi ejderi alırdık be kanka. Niye dönüp şey alıyorsun ki? Aha Zed geliyor. Yakala oğlum. Lan ölme, şifa atayım şuna. Zed. Güzel oyun. Ultisi var bunun ama. Ejder girebilirler mi? Bir totem atayım. Ha girirler lan. Oğlum ulti açarım ölürsünüz. Aç baba ultiyi, tarayalım. Nice. Şunu da keselim. Helal lan Lee Sin. Ona devam etmeyelim ya. Sıçra atardım da atmayacağım. Manam yok. Güzel, Lee Sin kesti. Ben serisinden bu kuleyi almaya çalışalım. Bas W'ye baba. W saldırı hızı veriyor. Güzel oluyor onun için. Alabilir miyiz ki kuleyi? Hadi lan. Oğlum vazgeçmek yok. 14 canı var. Aldık, güzel. Güzel. Hemen base atıp ebediğimi bitirmek istiyorum. Da üstüne yok ya. Zhonya almayacağım. Alsam mı? Alayım ya da. Güzel güzel. Zhonya mantıklı çünkü Z var kanka. Z olmasaydı almayacaktım da. Şimdi saçma çar. Gelecek, o kadar kasmışım, vuruyorum. Gelecek ulti atacak. E Q tutturacak, öldüm. 1-3 bak adam bir de. Yani ne yapıyor lan bu? Dodge mekanik baba. Yanlış kişiye daldım.
Bu trollüyor ya. Bu kaybedeceğini anlamış. Böyle trollcüler de var bir de. İki kere öldükten sonra. Ama maç da zaten 11. 10'a 1 yani. Bunun dönmesinin imkanı yok. Yani biz de kaybetmeyiz zaten. Sezon 7 gün sonra bitiyor. Onun için hızlısından lig kasmamız lazım. Şu an zümrütüm. Şu ustalığa falan çıkabilsek 7 günde çok güzel olacak. Z geliyor. Gel bakalım Z. Ha, ölmüş lan. Canı azmış. Yazık lan. Lux'tan tek yedi galiba. Bir base atalım. Paramız varken item alalım. Ya da almayalım mı? Şuradan para alalım biraz ya. 500 gold alsam bitiyor mu item? Evet. Buradan serisinden para kasalım. Şu anlatımlara biraz çalışmam lazım ya. Çok değişik anlatıyorum. Ya daha çok oyuna odaklandığım için anlatmam cidden zor oluyor bazen. Yani şey yapamıyorum. Ama genellikle anlatmaya çalışıyorum bak. Hala konuşamıyorum. Neyse item bitti. Bizimkiler orada ölebilir. Oğlum doşlasana skill'lerini. Nice Lee Sin baba, ne yapıyorsun? Aa, ölmedi lan. Nasıl ölmedi? Kulenin hasarı gitmedi mi acaba? Şimdiye varması lazım aslında. Bekleyelim. Ama gelmeyecek, yukarı gidecek o. Lee Sin ne yapıyorsun baba? Güzel yüksek Lee Sin geldi. Aha, öldü orada ya. Ona yapabileceğim bir şey var mı ki? Yok. Şuraya gidip midi itelim. Şayvana. Onu çalayım lan. Güzel. Maviyi çaldık, iyi oldu. Koridorumuzu itelim. Koridor pardon. Koridorumuzu itelim. Kim ölüyor orada? Baba geldim baba. Baba taşıdık orayı baba. Baba oyna baba baba vur baba. Ya gel lan buraya Garen. Ulti açsam ölmezler ki ya. Dön dön. Satmaya hiç gerek yok.
Ejder alabiliriz aslında. Gir baba ejdere. Vur oğlum. Shyvana gel baba. 1v1 gel. Lan gel lan buraya. Zed de orada bak. Zhonya'm var. Ondan agresif oynayabilirim. Gel lan. Şuraya ulti açacaksın aslında da. Hepsi burada ya. Baba ne yapıyorsun sen? Lan kesin şunu. Ölmeyecek ha. Güzel Zhonya. Neden sıçra attım? Shyvana'ya atarsa öldürdüm. Onun için sıçra attım. Ne alsam? Koruyucu melek değil de bunu alayım ya. Ama cellat olarak alayım. Güzel. Şimdi biraz daha güçlüyüz. Lan çaldı mı lan ejderi? Allah kahretsin. Geldim baba. Ölmüş. Yazık. Oğlum benimle savaşın lan. Gel lan buraya. Buraya gel. Kaçma. Bir de ölüyormuşum burada. Buraya gel buraya. Seri gel. Baba korkmayın benden. Savaşın benimle. Gel gel bak burada kuş kesiyorum. Ot da olduğunu biliyorum gel. Yukarı gidiyorlar. Onu kurtaramayız ya. Şuradan para alalım. Yetişebilir miyim ben oraya? Baba hepsinde canı full ki. Şunu alalım bari. Vur lan. O benim şeyimi ölecek. Aha. Gel baba gel dövüşelim gel. Ultiye bak. Sıçra atar diye düşündüm öteye doğru. Bizi görünce de arkadaş agresif çıktı. Hadi bitir. Üf, ne sektim lan öyle. Adam öldü o. Adam bitti bitti. Gel. Bas. Baba help me. Güzel. Güzel güzel kaç. Hemen base'imizi atıp koruyucu meleğimizi çekelim babacığım.
Çekelim çekelim. Çekmeyecektim de neyse çekelim. Ölmemek güzel. Şimdi bunlar da karşı takım da korkuyor böyle olunca kanka. Bakıyor diyor ki lan bunun daha koruyucu meleği var. Biz bunu nasıl keseceğiz? Zaten yanıma yaklaşan ölecek. Baksana 550 vuruyorum anasını satayım. Çaldı. Kill salın bak. Eyvallah kanka. Vurmayalım, bekleyelim sen kes diye ama. Aptal aptal. Oo baba öldün sen. Yat lan aşağı. Bak tam ulti açmayı düşünüyordum. Güzel 2'de 2. Aha vurma. Yavaş lan hayvan herif. Şifa atayım da. Biter belki oyun. Bitmeyecek. Baron alalım ya dönüp. Takım dön dön. Alo. Savaşmayın ama. Ha dur lan keseriz bunları. Oha bu ne kalkan kanka? Ne kalkanı bu? Abartılıyor ya bazen şu kalkanlar. Baron alıp bitiririz ya. Gel gel barona gel. Şuraya iteyim ben. İtsem yok. Wukong gidiyormuş. Gir kanka bir anda çaktırmadan. Çaktırmadan baron alalım. Gel gel gel. Oha. İki tane totem bırakmazsınız ya. Çaktırmadan baron alacaktık. Biraz geri Lee Sin'imiz yok. Ölme lan. Ben ölmem de. Nereye gitti bu? Lee Sin ne yapıyorsunuz kanka? Dur lan. Kanka. Kaçacaksın lan. Oha kaçtın kanka, ne yapacağız? <laughs> Kanka dön barona bir anda be. Bitten bitmez ya. Biter mi ki? Aha. Gel lan. Sıçrama attı yok. Geldim baba barona. Sen rahat ol. Q'ya bak. <laughs> Duran barona Q atamıyor ya. Şuraya ulti atayım lan. Zaten gelecek. Bir base atıp hemen oyunu bitirmeye koşalım. Şu zırh delme itemiyle Miss Fortune o kadar güzel oluyor ki. Gereksiz bir hasar geliyor ya nedense. Saçma. Zırh delme bir de sadece ha. Şimdi karşımda kimse duramaz. Aha. Bunu çalar mıyım lan? Çalarım tabi. Gel kanka ejderi al dön oyunu bitir.
Güzel. Şimdi koş bitirelim oyunu baba. Ölmeden oyun bitirmeye çalışıyoruz ya yüksek eloda. Bunlar bir de şey, aha, elmas, zümrüt falan ha. Bizim ADC'miz karşısında kimse duramaz. Kimse. Oyna baba. Açayım mı lan ultiyi, ölür mü? Aha salağa bak, öldü. Öldü öldü. Aha öldü mü lan? Öldü öldü, güzel. GGVP güzel oyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye.